Sizler için ta Urfa'dan gelmişim. Güzel Urfa'mızın sizlere selamını getirmişim. Hepiniz baş tacısınız. Şimdi ben size güzel Urfa'mızın o peygamberler şehrinin güzel bir türküsünü okumak isteyeyim. Aman!
Bayram! Bayram!
Ah!
Bayram!
Ah!
Bayram!
Ah!
Bayram! Ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var?
Bacım senin burada ne işin var ya?
Bacayı macayı bırak da ses yarışması yan salondaymış. Çabuk git.
Ya dedim ya. Ya bana.
Ah Kudret ah! Senin yüzünden yirmi beş yıldır bu meydana gelmedim. Gelemedim.
Yirmi beş yıl, dört ay, sekiz gün. Ben de bu meydandan gidemedim. Gitmedim. Belki bir gün gelirsin diye.